Ay.
Lan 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 lan. Hayır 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 hayır.
Ay.
Hayır gideceğim, hayır. Lan birisi ortalıkta geziniyor.
Kim indi lan arabadan?
Biri ortalıkta geziniyor.
Kim arabadan indi?
Tifosi hadi ezelim.
O ben niye eziyorum lan?
Kerem. <laughs>
Bilmiyorum bu. <laughs> Onlardan birisi.
Lan hadi sıkıştıralım burada.
Oha, üç kişi birden. Oğlum bizim diğer kişi yok mu? Bir kişi daha var.
Hadi Efe git, sana güveniyoruz.
Ben öldürmedim oğlum. <laughs>
Hayır ben düşmedim. Düşüyorum. Düşmeyeceğim.
Ay Kaan.
Düşmeyeceğim. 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 Kurtuldu. Kurtuldu.
Lan.
Attım.
Tifosi neredesin Tifosi?
<laughs> Hayır.
Dövüşmeyelim ya. Oha, bende öyle şeyler yok.
<laughs> Nasıl yok?
Efendim.
Nasıl yok? Hayır kaçma. Kaçıyor. Kaçıyor. Ya. Ya yapma. Kerem gel şuraya. Kerem gel şuraya. Lan.
Aa.
Hayır. Hayır. Michael geliyor. Gerizekalı Michael. Michael geliyor. Michael geliyor. Michael geliyor. Bir güzel paralar alalım. Selam güzel para. Aa tren geliyor. Oh patladım lan. <laughs>
Ya oğlum.
Tifosi atladı, Gustavo da atladı. Gustavo gel.
<laughs> Gel Gustavo.
Gustavo bana gel ya. Ne yapıyor lan bu?
Gustavo gel.
Ne yapıyor? <laughs> Senin adamını öldürüyorum.
Aa, özür. Geri
Gustavo öksüz kaldı lan. Gel bana.
Oğlum nasıl geçecek oğlum şimdi o adam?
Geldi bana geldi.
Paracıklar, paracıklar. Toplansın.